SEO çalışmalarınız gerçekten işe yarıyor mu? Çoğu web sitesi sahibi ve işletme bu sorunun cevabını bilmek istiyor. Ancak rakamlara, raporlara ve analizlere bakmadan bunu anlamak mümkün değil. İşte bu noktada SEO raporu devreye giriyor. SEO raporu, sitenizin arama motorlarındaki performansını ortaya koyan kapsamlı bir analizdir. Bir pusula gibi düşünebilirsiniz. Bu rapor sayesinde sitenizin güçlü yönlerini görür, zayıf noktalarınızı fark eder ve ileriye dönük adımlarınızı daha doğru planlayabilirsiniz. Başka bir deyişle, SEO raporu yalnızca nerede olduğunuzu göstermekle kalmaz, aynı zamanda nereye gideceğinizi de gösterir. Peki SEO raporu nasıl hazırlanır? Öncelikle teknik SEO ile başlamak gerekir. Site hızınız yeterince iyi mi? Mobil uyumluluğunuz sorunsuz mu? Sayfalarınız doğru şekilde indeksleniyor mu? Bunların hepsi raporda analiz edilir. Ardından içerik analizi gelir. İçerikleriniz özgün mü? Doğru anahtar kelimeleri mi hedefliyor? Meta başlıklarınız ve açıklamalarınız optimize edilmiş mi? Bunların hepsi bir SEO raporunun önemli parçalarıdır. Tabii ki sadece teknik ve içerik analizi yeterli değildir. Backlink profiliniz de mutlaka incelenmelidir. Hangi sitelerden bağlantı alıyorsunuz? Bu bağlantıların kalitesi nedir? Sitenize fayda mı sağlıyor yoksa zarar mı veriyor? SEO raporu size tüm bunları gösterir. Ayrıca rakip analizi de yapılır. Rakipleriniz hangi kelimelerde öne çıkıyor, nasıl bir strateji izliyor? Bu sorulara verilen cevaplar, kendi stratejinizi şekillendirmenize yardımcı olur. Bir SEO analiz raporu yalnızca verileri sunmaz. Asıl değer, bu verilerin yorumlanmasında yatar. Diyelim ki bir anahtar kelimede sıralamanız düştü. Bu düşüşü tek başına görmek size bir şey kazandırmaz. Önemli olan nedenini anlamaktır. Rakipleriniz yeni bir içerik mi yayınladı? Google yeni bir algoritma güncellemesi mi yaptı? Yoksa sitenizde teknik bir hata mı var? İşte SEO raporu bu soruların cevaplarını verir. Peki SEO raporu örneği nasıl olur? Genellikle tablolar ve grafiklerle desteklenen veriler içerir. Organik trafik performansınızı, hedeflediğiniz anahtar kelimelerdeki sıralamanızı, teknik hatalarınızı ve backlink verilerinizi tek bir yerde görürsünüz. Ama unutmayın, başarılı bir rapor sadece bu sayıları göstermekle yetinmez. Aynı zamanda bu verilerden çıkarılacak sonuçları ve atılması gereken adımları da içerir. SEO raporlarının düzenli olarak hazırlanması da oldukça önemlidir. Çünkü yalnızca bir kez rapor almak, sitenizin gelişimini ölçmek için yeterli değildir.
Raporları aylık veya 3 aylık periyotlarla hazırlayarak zaman içindeki ilerlemenizi görebilirsiniz. Böylece hangi çalışmaların işe yaradığını, hangi adımların daha fazla geliştirilmesi gerektiğini net biçimde anlayabilirsiniz. Aynı zamanda bu raporlar, yatırımınızın geri dönüşünü görmenizi de sağlar. Kısacası SEO raporu, bir web sitesinin dijital yol haritasıdır. Sitenizin bugün nerede olduğunu, gelecekte hangi adımları atmanız gerektiğini ve rakipleriniz karşısında nasıl bir strateji izlemeniz gerektiğini ortaya koyar. Eğer SEO raporunu düzenli olarak hazırlayıp doğru yorumlarsanız, hem organik trafiğinizi artırabilir hem de arama motorlarında rakiplerinizin önüne geçebilirsiniz.